Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.363 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Etkinliklerimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. TL Kasino'da da ufak bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle o 75'lik betli açılışımızı yapıyoruz. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bana da bol şanslar arkadaşlar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Oynamış olduğum siteleri takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Haydi bakalım kaptan gelir mi? Scatterlarımız yahut spinnerlarımız artık. Evet, hala scatterlarımızdan da spinnerlarımızdan da bir iz yok maalesef. Boş geçmeye devam ediyoruz. Kanca geldi. Mükemmel. Kanca geldi. Harika oldu. Haydi bakalım 75'lik betten sonunda oyundayız. Haydi kaptan, gönder gelsin resimlerimizi. İlk resmimiz geldi. 900 TL aldık buradan. Buradan da güzel bir ara ödeme aldık. Haydi kaptan, açmayalım arayı daha fazla. Şöyle bir kez daha müdahale ettik, olmadı. Kötü gidiyoruz maalesef. İkinci resmimiz geldi. 150 TL aldık buradan da. Haydi son iki spin. Maalesef burayı da boş geçtik. Son spin, son umut. Yok mu iki tane kancamız? Olmadı. 1600 TL ödeme aldık sadece. Şöyle betimizi arttırıp yüzlük betle tekrar şansımızı deneyelim bakalım. Yine 50 tane aldık. Şansımızı denemeye devam edelim. TL Kasino'da da arkadaşlar yeni üye olacaklar herkese Sweet Bonanza oyununda geçerli. 200 TL, 200 free spin mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. 3000 TL yapmanız durumunda 500 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Linki yine kanalımın topluluk kısmında olacak. Yorumu bırakacağım linkten ulaşıp bu etkinliğimizi de oradan takip edip göz atabilirsiniz. Etkinliğimizin detayları da aynı şekilde yine topluluk kısmında olacak kanalımın.
Evet, yüzlük betten bir kez daha oyundayız. Haydi bakalım kaptan. Kötü başladık. İlk resmimiz sonunda geldi. 500 TL aldık buradan. Ara ödememiz de var. Çok çok güzel. İkinci resmimiz geldi. Muhteşem gidiyoruz. Harika gidiyoruz. 2200 TL'de buradan alıyoruz. Yine ufak bir ara ödememiz var. Harflerden. Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan. Üçüncü ve dördüncü resmimiz bazukayla geldi. Çarpı 2'ye merhaba dedik. Harikasın kaptan. Harika gidiyoruz. Harika. Buradan 4000 TL alıyoruz. Mükemmel oldu bu. Haydi bakalım kaptan. Boş geçmeyelim. Son spin. Gelir mi bir resim daha? Olmadı maalesef. Umarım çarpı 2'de bol bol resimlerimiz gelmeye devam eder. Haydi boş geçmeyelim. Şöyle bir müdahale ettik. Olmadı maalesef. İlk resmimiz geldi ve 400 TL aldık buradan çarpı 2'de. Yani olabilecek en düşük balık geldi maalesef. Haydi arayı açmayalım kaptan. Şöyle bir kez daha müdahale ettik ama yine olmadı. Son iki spin. Son spin. Haydi kaptan. Maalesef. Yani muhteşem başladığımız bir oyun ancak bu kadar kötü bitebilirdi. 7220 TL ödeme aldık. Kasamızı artıya geçirdik ama istediğimiz seviyeye çıkamadık. Çarpı 2'de tek resimde kalıp farmlamaya devam ediyoruz. Umudumuz devam ediyor. Tekrar umarım en kısa sürede oyuna girmeyi başaracağız. Scatterlarımızı yakalamayı başaracağız umarım. Evet, yüzlük betten oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle biraz riski arttırıp 200'lük betten şansımızı bir kez daha deneyelim. Yine 50 tane aldık. Haydi bakalım. Haydi kaptan. Evet, hala resimlerimizden de scatterlarımız, spinnerlarımızdan da scatterlarımızdan da bir iz yok maalesef. Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim artık. Gönder gelsin. Ara ödemeler alıyoruz zaman zaman ama maalesef yeterli değil.
Evet, enteresan. 200'lük betten de şu ana kadar oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle 175'lik betten tekrar manuel olarak şansımızı deneyelim bakalım. Belki bu şekilde oyuna girmeyi başarırız. Haydi kaptan. Oho, neler oldu neler. 35.000 TL'lik elmas geldi. 35.000 TL'lik elmas geldi. Harikasın kaptan. Mükemmelsin kaptan. Rekora koşar mıyız buradan? Haydi gelir mi dolu dolu bir ekran? Haydi boş geçmeyelim kaptan. Mükemmel bir elmas gelmişken. Harika. Harika gerçekten. 36.925 TL'de aldık. Gerçekten efsane gidiyoruz. Gerçekten efsane gidiyoruz. Haydi boş geçmeyelim. Şahane, şahane. Bir kez daha spinner'ımız geldi. 110.250 TL seviyesine çıkardık kasamızı. Haydi kaptan, şansımız devam ediyor. Gelir mi bir kez daha spinner'larımız? Şöyle dolu dolu bir ekran bekliyoruz senden kaptan. Yine boş geçtik. Son şansımız. Bu sefer olmadı ama inanılmaz mükemmel bir ödemeyle 110.250 TL ile spinner'dan ayrılıyoruz arkadaşlar. Çok daha fazla zorlamanın da bir mantığı yok. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım her zaman dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ayrılmadan etkinliğimizden de tekrar bahsedelim. TL Casino'da yeni üye olacak herkese Sweet Bonanza oyununda geçerli. 200 free spin mevcut arkadaşlar. 3000 TL yapmanız durumunda 500 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Linki kanalımın topluluk kısmında olacak. Etkinliğimizin detayları da orada mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliğimizi oradan takip edip göz atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.